QlikView'deki Inner Join ifadesi bizim ne işimize yarar? Şöyle iki tane tablomuzun olduğunu düşünelim. Sol taraftaki tablomuzda il I D'si ve ilin adı. Sağ taraftaki tablomuzda da il I D'si ve nüfus bilgisi var. Bu iki tablonun kesişimine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu değerler sağ taraftaki tabloda yok. Bu değer de sol taraftaki tabloda olmadığını görüyoruz. Kendi içerisinde zaten unique bir I D'ye sahip kendi tablolar kendi içerisinde. Şimdi biz gelip ilk önce il tablosunu yükleyecek olursak şöyle ekranda görelim. İl tablomuz bu. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta buradan istiyorsanız saydıralım da. İl I D kaç tane il I D'si var? on dokuz tane. Excel'imize dönersek görmüş olduğunuz gibi on dokuz tane. Yine aynı şekilde nüfus tablosunu yüklersek şunu da S il I D iki diyelim şimdi. Birleştirme işlemi yapmasın. Şu anda görmüş olduğunuz iki ayrı tablomuz var ve aralarında herhangi bir birleşim gözükmüyor şu anda. Çünkü field name'leri farklı. Tablo kutusu deyip il I D iki bunu da getirdiğimde bunu da saydıralım. İl I D iki, il I D iki, on beş tane de il I D iki bu alan. Şimdi ben diyorum ki benim böyle iki tane tabloya ihtiyacım yok. Benim tek bir tabloda il adı, il I D ve nüfus bilgisi olsun. Ee, ve nüfus bilgisi olmayanları da e, tablolarını tutmak istemiyorum. Bunun için yapmam gereken şey şu. İlk önce şunu kaldırıyorum. İl I D'ye göre çünkü birleştireceğim. Inner Join iller dediğimde Ve reload ettiğimde sağ tarafta zaten bir değerimiz kalmadı. Buraya geldim. Nüfus bilgisini de eklediğimde şu an görmüş olduğunuz gibi il adı, il I D'si ve nüfus bilgisi tam olan değerleri bir araya getirmiş oldum. Yani soldaki tabloya göre burada iki tablonun birleştiği alan neresi? İl I D. İl I D'lerine bakar ve il I D'leri ortak olanlara göre, e, bu bilgileri alır. Diyelim ki ben burada nüfus tablosunda yedinci sekiz, sekiz numaralı I D'deki nüfus bilgisini silsem de il I D'si hala kaldığı için görmüş olduğunuz gibi birleştir. Çünkü burada ortak alan il I D'si olduğu için iki tabloda da il I D'si ortak olan alanlara getirir. Diğer alanlara bakmaz. İki tablo nüfus bilgisi olsaydı nüfus bilgisi ortak olan alanları da getirirdi. Ee, ama iki tablodaki ortak alan il I D'si olduğu için sadece onlara bakarak, e, kesişim kümesinden bir tane tablo üretmiş oluyoruz.